YouTube Şentepe Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Ebob Ekok problemlerinde soru çözmeye tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugünkü sorularımız ebob ekok karışık problemler şeklinde olacak. Evet, ilk sorumuzda zaman kaybetmeden başlayalım. Ardışık iki doğal sayının EBOB'ları ile ekokların toplamı üç yüz yedi ise bu iki doğal sayının toplamı kaçtır diyor. Bakın bize ardışık iki doğal sayı dedi. Ardışık sayılar aralarında asaldı. Aralarında asal olan sayıların EBOB'ları neydi? bire eşitti. Ekokları neydi? Sayının çarpımına eşitti. O zaman ardışık iki doğal sayı birine A, diğerine B diyorum. O zaman ekok A B ne olacak? Sayıların çarpımına eşit olacak. A çarpı B. O zaman ebob A B ne olacak? O da aralarında asal olduğu için bire eşit olacak. Şimdi burada bize toplamlarını üç yüz yedi diye söyledi. Hemen yerine yazıyoruz. Ekok artı ebob. Hızlı olmak için bakın A B yazmıyoruz. üç yüz yedi dedim. Ebob'u bir, ekoku ne? Sayıların çarpımı eşittir üç yüz yedi. biri karşıya gönderiyor. Buradan A çarpı B kaç gelmiş oldu? üç yüz altı gelmiş oldu. Şimdi üç yüz altıyı ardışık iki sayının çarpımı şeklinde yapmak için, yazabilmek için ne yapıyorum? Asal çarpanlarına ayırıyorum. Bölen algoritmasını kullanacağız. ikiye böldüm. Buradan yüz elli üç geldi. Artık diğer asal sayıyı üçe bölüyorum. üçe böldüğüm zaman buradan elli bir geldi. Tekrar üçe bölüyorum. Buradan on yedi geldi. on yedi. on yediye bölüyorum. Buradan bir geldi. Aralarında asal sayıların ortak asal çarpanları yoktu. Şimdi buradan öyle bir ayarlama yapacağız ki bakın on yedi var sayımız var. O zaman diğer asallar ortaklıkları aynı yan yana bir. Bunda bunu çarptık dokuz geliyor. Ha, bir de ikiyi katarsak bakın burası on sekiz gelmiş oluyor. Burası on yedi. Bakın on sekiz ile on yedi ardışık sayı olmuş oldu. Demek ki sayımızın biri on sekiz, diğer sayımız on yedi. Çarpınca kaç geliyor? üç yüz altı geliyor. Bizden bu iki doğal sayının toplamı kaçtır demişti. Yani A artı B'yi istiyordu. on sekiz artı on yedi eşittir otuz beş diyoruz.
Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Bir ninenin on iki, on sekiz ve yirmi dört yaşlarında üç tane torunu vardır. Her torun ninenin yaşını kendi yaşına böldüğünde dört kalanını buluyor. Buna göre ninenin yaşı kaçtır? Bu bölümünden kalanlı soru. Bölümünden kalanlı sorular ne sorusu diyorduk? Ekok sorusu diyorduk. Şimdi herkes ninenin yaşını kendi yaşına bölmüş, dört kalanını bulmuş. Demek ki ninenin yaşına A dersem ve ben bu A'dan dört kalanını bulduğu için dört çıkartırsam ninenin yaşı ne olacak? on ikiye tam bölüneceği için on ikinin katı olacak. on sekize tam bölüneceği için on sekizin katı olacak. yirmi dörde tam bölüneceği için yirmi dördün tam katı olacak. on ikinin, on sekizin, yirmi dördün katı olduğu için ne yapıyorum? Ekok on iki, on sekiz ve yirmi dört yapıyorum. on iki, on sekiz ve yirmi dördün ekoku yetmiş iki yapıyor. Sonra ne yapıyoruz? Ee, ninenin yaşı kaçtır dedi. A eksi dördü yetmiş ikiye eşitliyorum. Eksi dördü karşıya attım. A buradan yetmiş altı gelmiş oldu. Evet, bir diğer sorumuz. Bir torbadaki cevizler üçer üçer, beşer beşer ya da altışar altışar sayıldığında her defasında iki ceviz artıyor. Buna göre torbada en az kaç ceviz vardır? Şimdi yine bakın üçer üçer, beşer beşer, altışar altışar sayıldığında artıyor, azalıyor sorularında demiştik ki bu bölümünden kalanlı sorulardır. Bu sorularda ne kullanacağız? Ekok kullanacağız. Hep iki ceviz artıyoruz. Bizim A tane cevizimiz olsun. Eğer bu A tane cevizden iki taneyi çıkartırsam cevimiz, cevizlerimiz üçe tam bölünüyor. üçün katı. beşe de tam bölünüyor. beşin katı. altıya da tam bölünüyor. altının katı. O zaman diyoruz ki üçün, beşin, altının katı. O zaman ekok ne yapıyoruz? üç, beş, altı alıyoruz. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Bölen algoritması yaptığınız zaman otuz. Ya da bakın burada büyük olan sayıyı alacaksınız. Katlarını ala ala gidiyoruz. Üçünün aynı anda, yani diğer ikisinin katı olduğu zaman ekoku diyoruz. Mesela altı, on iki, beşin katı beşe bölünmüyor. on sekiz yine beşe bölünmüyor. yirmi dört yine beşe bölünmüyor. otuz beşe bölünüyor. Zaten üçün katı olduğu için altının tüm katları üçün katı olacak. E B O B'umuz, ekokumuz kaç olmuş oldu? otuz olmuş oldu. Şimdi kaç tane demiştik? A tane. Biz A'yı bulacağız. A eksi iki eşittir otuz. Çünkü hep iki cevizimiz artıyordu. O cevizi geri ekliyoruz arkadaşlar. A eşittir buradan kaç gelmiş oldu? otuz iki gelmiş oldu.
Evet, bir diğer sorumuz. Mehmet Bey kenar uzunlukları altmış desimetre, yetmiş iki desimetre olan dikdörtgen biçimindeki bahçesinin kenarlarına eşit aralıklarla bakın eşit aralıklarla köşelere dikmek şartıyla gül fidanı dikecektir. Bu iş için en az kaç tane gül fidanı gereklidir? Eşit aralıklarla ağaç dikme, fidan dikme, gül dikme, direk dikme soruları neydi? Ebob sorusuydu. Peki biz ne yapacağız? Kimin EBOB'unu alacağız? Burada geçen altmış ve yetmiş ikinin, çünkü dikdörtgen şeklindeki bahçemizin kenarlarına dikiyoruz. Burası altmış, burası yetmiş iki. O zaman altmış ile yetmiş ikinin EBOB'unu bulacağız. Hemen ne yapıyoruz? Bölüyoruz. ikiye böldük. otuz, otuz altı ortak. ikiye böldük. on beş, on sekiz ortak. ikiye böldük. on beş, dokuz ortak değil. üçe böldük. beş, üç ortak. üçe böldük. bir, beş ortak değil. beşe böldük. bir. EBOB'umuz ne oluyor? altmış, yetmiş iki eşittir. iki çarpı iki çarpı üç eşittir. on iki desimetre oluyor. Yani on iki desimetre aralıklarla ne dikeceğiz? Gül fidanı dikeceğiz. Ne yapıyorduk? Kısa yoldan yapmak için altmışı hemen on ikiye bölüyorduk. Buradan kaç geldi? beş geldi. Diyoruz ki bu kenara beş tane, karşısındaki kenara beş tane. yetmiş ikiyi on ikiye bölüyorduk altı. Bu kenara altı tane, bu kenara altı tane ve bunları topluyoruz. Kaç gelmiş oldu oradan? beş artı beş artı altı artı altı. Buradan yirmi iki tane gül fidanı gerekir diyorduk. Diğer formülümüz neydi? Eğer ağaç dikmek, gül dikme, fidan dikme eşit aralıklarla olduğu zaman ne yapacaksınız? Çevre bölü ebob yaptığınız zaman ne yapıyoruz? Aynı sonucu buluyoruz. Evet, bir diğer sorumuz. Bir çiftçi elinde farklı kalitede üç bidon zeytinyağı vardır. Bidonların hacimleri kırk litre, altmış litre, yetmiş litredir. Bu yağlar karıştırılmadan, bakın karıştırılmadan eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Bunun için en az kaç şişeye ihtiyaç vardır? Ne yapıyoruz? Bidondakileri şişelere karıştırmadan eşit hacimli dağıtıyoruz. Yani parçalıyoruz. Ne sorusu? Her türlü parçalama sorusu ebob sorusuydu. Kimin EBOB'unu alacağız? kırkın, altmışın ve yetmişin EBOB'unu alacağız. Hemen algoritma yöntemine başvuruyoruz. Ne yapıyorum? En küçük asal sayıdan başlıyorum. ikiye böldüm. Burası yirmi, burası otuz, burası otuz beş ortak. ikiye böldüm. Burası on, burası on beş, burası otuz beş. Tekrar ikiye böldüm. Burası beş, burası on beş, burası otuz beş. Bakın ortak değil bunlar. Sonra üçe bölüyorum. Burası beş, burası beş, burası otuz beş. Yine ortak değil. Ve beşe bölüyorum. bir, bir, yedi aynı anda böldü. yediye böldüm bir. EBOB'umuz buradan ne gelmiş oldu? iki çarpı beş eşittir on. Bakın ne demiştik? Ebob ekok'un birimi neyin EBOB'unu ekok'unu alıyorsanız onların birimiyle aynı olacaktı. O zaman diyoruz ki burada on litre olmuş oldu. Bu on litre bir şişenin hacmi. O zaman biz ne yapıyoruz? onar litrelik şişen, şişelere dolduruyoruz. Hemen kaç şişe ihtiyacım var? kırk litrelik yağı on litrelik şişelere doldurduğum zaman buradan dört şişeye ihtiyacım var. altmışı ona böldüğüm zaman altı şişeye ihtiyacım var. Ve yetmişi ona böldüğüm zaman bunda da yedi şişe ihtiyacım var. Toplarsam hepsi on yedi şişe olmuş oldu. Evet, bir diğer sorumuz. Ayşe Hanım on altı saatte bir, on sekiz saatte bir ve on iki saatte bir üç farklı yemek yapmaktadır. Yemekleri birlikte yaptıktan kaç saat sonra bu üç yemeği birlikte yapar? Yani tekrar birlikte yapmasını soruyor. Zaman içeren ifadelerde ne kullanıyorduk? Ekok. Bakın burada saat geçiyor, zaman içeriyor. O zaman ne yapıyoruz? Bu soruda ekok kullanacağız. Kimin ekokunu alacağız? on altının, on sekizin, on ikinin ekokunu alacağız. on altı, on sekiz, on iki. Bölen algoritma çizgisini çekiyoruz. ikiye böldüm sekiz, dokuz, altı. ikiye böldüm dört, dokuz, üç. ikiye böldüm iki, dokuz, üç. ikiye böldüm bir, dokuz, üç. üçe böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. O zaman bizim ekokumuz ne olmuş oldu? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Yani on altı çarpı dokuz eşittir yüz kırk dört saat. Bakın birimimiz burada saatti. Burada da saat olmak zorunda. Demek ki Ayşe Hanım ne yapıyor? yüz kırk dört saatte bir bu üç yemeği aynı anda yapıyor. Evet, bir ebob ekok probleminin daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.